Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de geçtiğimiz günlerde yaşanan ve en az on iki kişiyi hayattan koparan patlamanın ardından Hindistan medyası Türkiye'yi hedef göstermeye başladı. Peki Yeni Delhi'nin Türkiye'yi gündeme sürmesinin ardında ne yatıyor? Yasemin Işık araştırdı.
Hindistan Türkiye'den ne istiyor? Delhi'deki patlama sonrası niçin oklar Ankara'ya çevrildi? Dört gün öncesine gidelim. Hindistan'ın başkenti Delhi'de on Kasım'da büyük bir patlama meydana geldi. En az on iki kişi hayatını kaybetti. Saldırıdan iki gün sonra Hindistan kabinesinin güvenlik toplantısı ardından yapılan açıklamada saldırının Hindistan ulusu karşıtları tarafından gerçekleştirildiği belirtildi.
I wish to assure my citizens that the country's leading investigative agencies are conducting a swift and thorough inquiry into the incident. The findings of the investigation will soon be made public. I want to formally assure the nation that those responsible for this tragedy will be brought to the justice and will not be spared under any circumstances.
Hükümet herhangi bir ülkeyi doğrudan suçlamasa da Hindistan basını Türkiye'yi işaret etti. India Today, saldırıyı gerçekleştiren kişilerle Ankara'da operasyona destek veren biri arasında bağlantı bulunduğunu öne sürdü. Economic Times ise daha da ileri giderek saldırının Türkiye'nin Hindistan karşıtı terör hareketlerini Pakistan'ın ötesine yaydığı iddiasına kanıt oluşturduğunu savundu. Türkiye ise tüm bu iddiaları anında ve net bir biçimde reddetti. Cumhurbaşkanlığına bağlı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi ortaya atılan iddiaları iki ülke ilişkilerini zedelemeyi amaçlayan kötü niyetli bir dezenformasyon kampanyası olarak nitelendirdi. Fakat Hindistan cephesinin ısrarı meselenin sadece bir saldırının failini bulma arayışından ibaret olmadığını gösteriyor. Asıl tablo birkaç aydır giderek sertleşen diplomatik gerilimde saklı. Yeni Delhi'nin yedi Mayıs'ta Pakistan'a düzenlediği bombardıman sonrası iki ülke arasındaki ilişkiler zaten kırılgan bir zemine girmişti. Üstelik Hindistan'ın Türk şirketi Çelebi'nin lisansını iptal etmesi, arkasından gelen boykot çağrıları ve Modi'nin Kıbrıs ziyareti gerilimin sistematik biçimde tırmandırıldığını gösteren başka işaretler. Sonuç olarak Delhi patlaması hala çözülmemiş bir soru. Fakat patlama etrafında yaratılan medya çerçevesi Hindistan'ın siyasi önceliklerini açık biçimde yansıtıyor. Türkiye'nin net ve sert biçimde ortaya koyduğu reddi ise bu kampanyanın gerçeği gölgelemekten öteye gitmediğini gösteriyor.